Hayırdır arkadaşlar? Nereye?
E, İçeride arkadaşımız var.
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz lan? He? Aşiret çocuğuyum lan ben.
Senin var ya ağzını yüzünü gözünü dağıtırım ha. Siktir git lan.
Adın ne senin?
Kevin Spacey abi. Ulan öyle büyüyeceğiz ki İstanbul'u bile yeneceğiz be.
Yavrum siz buraya yarışmaya mı geldiniz yoksa eğlenmeye mi tatile mi?
Çalışmaya geldik de o kadar da çalışmaya gelmedik ya. Baksana Allah bunları taş yapmış.
Allah taş üstüne taş koyandan razı olsun.
Oha! Üstsüz mü? Ben ilk defa görüyorum.
Yapacağınız işi sik.
En son girdiğimiz ihale on milyon dolarlıktı değil mi Berk'cim? dokuza kabul etmedin inşallah. Sosyal medya kullanıyor muyuz? Karşılıklı seri takip.
Adresini ver takip edeceğim.
Gel bakalım delikanlı.
Hoş, sensin delikanlı. Kızlardan sorumluyum.
Pezevenk misin? Bırak bu ibneyi kılçıksız yapayım. Canım sende S G K var mıydı?
Ekber. Allahu Ekber.
Where are you from? I am Doğan, Doğan. My friend is the sun, sun.
Sor bakalım bir şeyler içiyorlar mı ya?
I am cola. You are the cola?
Doğan, çevir söylediklerimi. Biz, yani bu ikili düşenin her zaman yanındayız.
Yes.
Soğuk yataklara elektrikli battaniye olmaya geldik.
Yes.
Her türlü ekip çalışmasına varız.
Yes.
Gurbet nedir iyi biliriz. Üstsüzlere üst olmaya geldik.
Yes. Yes. Ulan burayı iyice Şengül Hamamı'na çevirdiniz ha.
Abi. Abi. Ee, kızlar nerede? Tuvalete mi gittiler?
yirmi dokuz T buradan geçiyor mu dedi bu mal.
En güzeli yirmi sekiz Ağustos'ta sinemalarda.